Efendim öncelikle hayırlı olsun. Nasıl karar verdiniz Cumhurbaşkanı adayı olmaya?
Uzun süredir bir sivil siyaset inisiyatifi içerisindeyim zaten. Memuriyetimden sonra, bürokrasiden sonra gerek insan hakları örgütlerinde gerekse diğer sivil siyaset alanlarında hep kurucu aktör olarak faaliyet gösterdim, içlerinde bulundum. Dolayısıyla da siyasete olan ilgim her zaman canlıydı, diriydi. Bu seçimler nedeniyle Erdoğan Cumhurbaşkanlığı adaylığı, Cumhur İttifakı'nın adaylığı karşısında dikkate değer bir aday öne çıkmayınca işin doğrusu bu toplumun karşı karşıya bulunduğu çok devasa problemler hususunda duyduğum rahatsızlığın bir neticesinde aday olmayı bir şekliyle muhalif siyasetin de ortak adayı olmak konusunda yani tecrübelerime de istinaden tecrübelerime...
Hangi taraflarla görüşmeler gerçekleştirdiniz? Yani görüştüğünüz siyasi partiler ya da sivil toplum örgütleri var mıydı yoksa tamamen bireysel bir karar mı?
Yani tabii ki istişare ettiğim bir takım örgütsel yapılarda oldu, bireysel görüşmelerim de oldu. Mutlaka bu sürece varıncaya kadar, bu karara varıncaya kadar farklı insanlarla, farklı örgütsel yapılarla görüşmelerim oldu. Tabii ki ama daha ziyade benim kendi bireysel kanaatimin uzun süreli düşüncelerimin sonucunda vardığım bir karardır. Çünkü Türkiye'nin siyasi şartları bir bakıma beni icbar etti. Yani çok ağır bir sorumluluğun altına girdiğimin farkındayım. Türkiye'nin en kritik siyasi problemlerini yaşadığı bir dönemde inisiyatif almanın insani bir görev olduğu kanaati bende çok ağırlıklı oluştu. Ve şuna inanıyorum, kriz dönemleri aynı zamanda yeni bir dönüşümün de, yeni bir reformun da miladı olabilir. Dolayısıyla da bu krizden böyle bir sonuç çıkartmayı niyetliyim. Onun için de klasik Cumhurbaşkanı prototipi yerine çok farklı bir aday olmayı önceliyorum. Çok farklı bir kazandığım takdirde farklı bir Cumhurbaşkanlığı profili ortaya koymaya çalışıyorum ki.
İmza süreci de var. Kusura bakmayın, çok fazla soru sormak için arada sözünüzü de kesiyorum ama imza toplamanız gerekiyor.
Evet.
Bu teknik olarak bu süreç nasıl işleyecek?
Yani ben tabii ki öncelikle Bu zarurete inandığım için aday oldum. Bu adaylığımı arz ediyorum. Ve dolayısıyla hem Sayın Erdoğan'ın işini kolaylaştırmak ve hem de muhalefet cephesinin aday müşkülatını çözmek için kendimi ortaya attım. Ve aday olarak da, aday adayı olarak da şu anki bulunduğum pozisyon itibariyle Türkiye toplumunun ortak müşterekliğini temsil ettiğim gibi bir kanaatim var. Yani bütün siyasal çevrelerden, gerek sağ, gerek sol, gerek efendime söyleyeyim Türkiye'nin genel beşeri yapısı içerisinde Kürt seçmeninin vesaire bütün katmanların, toplumsal katmanların ortak sesi olabileceğin bir gibi bir kanaat taşıyorum. Onun için ben Türkiye'yim diyorum. Ben Türkiye'yim diyorum. Bu Türkiye'yim ifadesini önümüzdeki süreçte açacağım. Neden böyle bir özellikle bu temayı kullanıyorum? Çünkü Türkiye'nin genel ortalamasını temsil ediyorum. Gerek siyasi karakterim, ya da siyasi düşüncelerim, siyasi kabullerim, gerek sosyal yaşantım ve gerekse bugüne kadar hem bürokraside yaptıklarım hem de sivil örgütlerde yaptıklarım gelecekte yapacaklarıma şeydir, şahittir, tanıktır.
Kürt seçmeni dediniz. Kürt seçmenine hangi söylemlerle ulaşacaksınız? Vaatleriniz ne olacak? Çözüm önerileriniz nelerdir? Kürtçe eğitim, Kürtlerin kimlik talepleri, yaşadıkları sıkıntılar, bütün bunlara ilişkin temel söyleminiz ve yaklaşımınız ne olacak?
Şimdi ben şu aşamada Türkiye toplumunun problemlerini spesife etmeden tarihin, ilmin, ahlakın, evrensel hukukun tanıdığı hakların bütün toplumsal kesimlere teşmil edilmesini ve hak taleplerinin karşılanmasını insani buluyorum. İnsani buluyorum ve bir Müslüman olarak da aynı zamanda inancımın da bir gereği olarak kabul ediyorum. Peki meseleler, problemler. Şimdi ben özellikle şuna hep şey kaldım ben, mesafeli kaldım. Türkiye'nin problemleri sadece siyasilerin karar vereceği bir mekanizma değil. Türkiye'nin problemlerinin geniş insani boyutları var, değer boyutları var ve mutlaka mevzunun ilgililerinin görüşüne ve onayına müzakeresine sunulması gerekir.
Ve onların geniş müzakerelerinin sonucunda vardıkları sonucun ise Türkiye siyasetinin içerisinde tartışılmalı ve müzakere edilmeli ve bir takım kabullere varılmalı, bir takım hükümlere varılmalı. Ben özellikle Kürt meselesi, Kürt sorunu konusunda çok önemli derecede istismar konusu edildiğini, siyasetin günlük geçici süreçleri için bir malzeme olarak kullandığını, bir dolgu malzemesi olarak kullandığını ve aynı hiçbir zaman insani boyutla yaklaşılmadığını, iyi niyetle yaklaşılmadığı gibi bir kanaati taşıyorum. Ben siyasi bir ikbal derdim yok. Dolayısıyla da yarın hani şu problemle ilgili, şu sıkıntıyla ilgili vereceğim kararların veya da bir şekilde yükleneceğim bir sorumluluğun, alacağım bir inisiyatifin sonuçlarının bana siyasi olarak getirisinin, götürüsünün ne olabilecek gibi bir endişem yok. Yani en büyük rahatlığım bu. Aday olmamda da herhangi bir siyasi partinin adayı olmamak ve o anlamda bir bagajı taşımamak niyetiyle bağımsız bir aday olarak ortaya çıktım.
Güvenlik politikalarına ilişkin özellikle devam eden operasyonlar var. Bunlara yaklaşımınız, bunlara ilişkin değerlendirmeniz nedir?
Şimdi Türkiye'nin problemi aslında güvenlik konseptinin içerisine hapsedilmiş durumda. Ben şunu ifade ediyorum, bölgenin, coğrafyanın bunun içerisine çok farklı Orta Doğu bölgelerini dahil etmek suretiyle ifade ediyorum. Ana probleminin hukuk olduğu kanaatindeyim, adalet olduğu kanaatindeyim. Yani toplumun genel ihtiyaçları neyse Kürt toplumunda ihtiyacının o olduğu kanaatindeyim. Yani dolayısıyla da Ankara'dakinin problemi neyse, Karadeniz'dekinin problemi neyse, Ege'deki problemi neyse insani anlamda bakarak ifade edeyim, insani bir değer ölçeğinde baktığım zaman aynı problemin farklı bir tezahürle orada cereyan ettiği kanaatini taşıyorum. Dolayısıyla da taleplerine baktığımız zaman talepleri insani ise, ahlaki ise, ilmi ise bunu hiçbir güvenlik politikasına kurban veremeyiz. Ben Fırat'ın güvenliğinin hukuktan geçtiğini biliyorum. Hukuku tesis ettiğiniz andan itibaren hukukun genel prensiplerini canlı bir organizma, yaşanır bir organizma halinde aktive ettiğiniz zaman, canlı kazandırdığınız zaman o insanların genel insani taleplerinizi karşılaştığında problem kalmaz. Onun için diyorum ki Cumhurbaşkanlığı adaylığımla ilgili ilk kampanyayı Urfa'da ve Emine Şenyaşar'ı giderek, ziyaret ederek vereceğim. Çünkü şuna çok iyi inanıyorum. Bu tarihsel bir gerçekliktir de aynı zamanda. Fırat'ın kenarı o kadar önemli ki Ömer Fırat'ın kenarını özellikle adalet anlayışının bir sembolik değeri olarak ifade etmiş. Yani buradan çıkardığım sonuç şu: Fırat Havzası'nda, Mezopotamya Havzası adalet bulmayınca, oradaki insanlar hukuklarına kavuşmayınca kadar ne Türkiye toplumunun ne de dünya insanlığının rahat etme imkanı yok. Çünkü hedef orası görünmüş. Fırat'ı güven altına alın. Ve bugün de mesela bölge halklarının en önemli sorunlarından birisi Fırat Havzası ile ilgili aslında. Fırat Havzası'nın geleceğiyle ilgili. Bir takım buna benzer tarihsel rivayetler de ifade ediliyor, anlatılıyor. Onun için orası çok önemli. O sorunu çözmeden, o halkın insani talepleri karşılanmadan, hukuksal talepleri karşılanmadan Türkiye toplumunun rahat etme imkanı yok.
Çok teşekkür ederim efendim.